Bize başvuran hastaların ortak özelliklerinden bir tanesi de D vitaminlerinin düşük olması. Tabii bunun altında yatan birçok neden var. Bugün biraz onların üzerinde konuşacağız. Elbette genetik faktörlerin burada etkili olduğunu söylemek lazım. Yani bazı kişilerde gerçekten D vitamini sentezinde e, genetik olarak bir problem var. Bu da bir türlü sen işte hani D vitamini takviyesi yapsan bile istediğin oranlara çıkmasını engelliyor. Ama bazı şeyler var ki bu D vitamininin istediğimiz düzeylere çıkmasını engellemede maalesef bizden kaynaklanıyor. Ee, örneğin bunların başında aslında tabii ki ilk başta şeyden başlayalım. Hani eczaneye gittiniz, D vitamini takviyesi alacaksınız ve bir sağlık profesyoneline de danışmadınız. Yaptığınız ilk hata belki de burada. Yani öncelikle mutlaka bir doktora danışmanızda fayda var veya eczacınıza danışın. Sizin için hangisi daha doğru, hangisi daha iyi ona bir kere karar verin. Ee, birçok formu var biliyorsunuz. İşte eğer böyle çok dirençli vakalarda kas içinde enjeksiyon da yapılabiliyor. Veya sprey formları var, damla var, haplar var, ampul formları var. Ama ilk başta şunu söyleyelim. E, çoğunlukla hani ağızdan emilen e, işte damla veya sprey formları e, daha kolay aslında biraz daha yükseltebiliyor. Tabii ki ampul formunun içinde çok yüksek dozlar var ve bunları artık önermiyoruz. Evet, eskiden bir şöyle bir eğilim vardı genellikle, işte haftada bir tane ampul kır veya işte iki haftada bir ampul kır iç gibi. Artık pek o önerilmiyor çünkü biliyoruz ki D vitaminini düşük düşük her gün almak çok daha etkili oluyor. Özellikle enfeksiyonlardan korunmada veya D vitamininin kemik ve diş sağlığı dışındaki etkilerini göstermesinde de bu biraz daha önemli. Bir de tabii seçimde şu var. Şimdi D vitamini formları D iki veya D üç olabiliyor. D üç formları ki bunlar biraz daha hayvansal kaynaklı oluyor. İşte vejetaryensanız, vegansanız hani bunları kullanmak istemiyor olabilirsiniz. İşte orada D iki vitamininin etkisi biraz daha düşük kalıyor. Yani D üç hayvansal form, bitkisel form olan D ikiye göre daha kolay yükseltiyor D, vit- D vitamini e, düzeyini kanda. O yüzden bu önemli. Bir de tabii önemli noktalardan bir tanesi şu. E, her zaman söylediğimiz gibi vitaminlerin bir kısmı suda çözünür vitaminler, bir kısmı yağda çözünür vitaminler. Yani vücuda girip de kana karışabilmesi için bir takım e, yağların içinde olması gerekiyor. O yüzden çoğunlukla işte damla formu veya sprey formu zeytinyağı veya diğer bitkisel yağların içinde emdirilerek veriliyor ve hazırlanıyor. Bu noktada e, yiyecekler konusunda da dikkatli olmak lazım. Yani işte kuru kuruya D vitaminini almak, hemen arkasından kahve içmek, çay içmek, bunlar çok mantıklı değil. Mesela D vitaminini alacaksanız yağlı bir şeyler yedikten sonra veya içtikten sonra D vitaminini almanız çok mantıklı. Hani yemek konusunda belki işte yemekle almıyor olabilirsiniz. En azından bir şey işte ayran içerken, süt içerken D vitamini almak emilimi açısından daha mantıklı. Zaten hani şöyle düşünürseniz bugün biliyorsunuz E, yurt dışında sütlerin içinde D vitamini yüksek oranda var. Neden süte koyuyorlar, suya koymuyorlar? Çünkü yağda eridiği için ve süt de yağlı olduğu için D vitaminini sütle aldığınız zaman bağırsaklardan emilip de kana karışma şansı çok daha yüksek oluyor. Şimdi yağdan bahsetmişken tabii vücudumuzdaki yağdan da biraz bahsetmek lazım. D vitamini yağda erir bir vitamin olduğunu söylemiştik. İşte vücutta yağ kitlesi eğer fazlaysa o zaman D vitamini biraz yağda da hapsolabiliyor. O yüzden hani obez kişilerde, vücuttaki yağ oranı yüksek kişilerde D vitamini takviyesi yaparken belki biraz daha yüksek doz tercih etmek işte o yüzden önemli. Ee, bu dönemde unutulmaması gereken şeylerden bir tanesi de aslında magnezyum. D vitamini magnezyumun sentezinde de çok e, önem taşıyor. Özür dilerim, tam tersi. Magnezyum D vitamini sentezinde de önem taşıyor. O yüzden e, de, magnezyum eksikliği varsa aldığınız D vitamininden yeteri kadar fayda göremiyor olabilirsiniz. Bu nedenle magnezyum e, glisinat gibi, e, sitrat gibi, malat gibi e, magnezyum formlarını günde iki yüz ila dört yüz miligram kadar kullanarak takviye yapmanızda fayda var. Yani D vitamini aldınız, bir türlü yükselmiyor. E, o zaman e, yapacağınız ilk şey aslında belki de hani magnezyumu bir takviye etmeniz, ondan sonra tekrar kontrol etmeniz. Bir de tabii D vitamini yükselmesi konusunda böyle endişe eden kişilerin en sık yaptığı hata, çok hızlı bir şekilde D vitaminini hemen ölçmeye çalışıyor herkes. Yani D vitamini takviyesi başladıktan sonra en az altı sekiz hafta beklemeniz gerekir. Yani en az iki ay bekleyin aslında. iki aydan sonra kan düzeylerinize tekrar bakın ve ancak o zaman yükselmiyorsa yeniden başka bir tedbiri denemeniz gerekiyor. Yoksa hemen D vitaminini aldınız, üç hafta sonra kan tahlillerine baktınız. Açıkçası bu çok da etkili bir yöntem değildir. Yani üç haftada D vitamininin yükselmesini beklemeyin. E, bu noktada tabii hani minerallerden konuşurken çinkoyu da şöyle parantez içinde hemen bir eklemek lazım bu videoya. Çinko da D vitamininde önemli ama şunu söylemek lazım. Düzey yüksekliklerinde çinkonun çok etkisi olmuyor. O daha fazla D vitaminin etkisini göstermede etkili oluyor. Yani diyelim ki sizin D vitamininiz e, kanda yeterli düzeyde ama çinko eksikliği olduğu zaman D vitamini reseptörlerinin çalışmasını bozuyor. Dolayısıyla D vitamini olsa bile gidip bağlanma problemi yaşıyor ve hücre içindeki etkisini D vitamini gösteremeyebiliyor. O nedenle de çinko eksikliği olmadığından da emin olmak gerekiyor.
Bunun yanı sıra bazı ilaçların da D vitamini sentezini e, engellediğini ve düzeyinin yükselmesini engellediğini ifade etmek lazım. Bunların başında mesela antiepileptik ilaçlar var. Antiepileptik ilaçlar e, bu tür D vitamini yüksekliklerinin önle, e, yükselmesini önleyebiliyor. Glukokortikoid yani kortizol, rifampisin gibi ilaçlar yine etkileşime girerek D vitamini e, eksikliğine neden olabiliyor. Tabii bu noktada hemen e, kortizol dedik. Yani kortizol D vitamini sentezini düşürdüğüne göre burada işin içine ne giriyor? Tabii ki stres giriyor. Çünkü stres de biliyorsunuz en önemli ana hormon kortizol. Şimdi kortizol ve D vitamini aslında ham madde için yarışıyor bir anlamda. Biliyorsunuz streste kortizol yükseliyordu. E, streste kortizolün yükselmesi için bu sefer hormonu üretmek için ham madde olan kolesterole biraz daha belki bir orada yarış var diyebiliriz. Dolayısıyla e, özellikle inflamasyonun artmış olması, stres düzeylerinin artmış olması D vitamini düzeylerinin e, artmasına da engel olabiliyor. O yüzden ona da dikkat etmek lazım. Tabii D vitamininde biliyorsunuz sentezinde iki tane önemli organ var. Daha önceki D vitamini videolarından güneşin nasıl D vitamini sentezini sağladığını söylemiştik size. Ama burada iki önemli organ karaciğer ve böbrek tabii ki. Karaciğer ve böbrek yetersizliğiniz varsa da bu durumda D vitamini istediğiniz düzeye çok hızlı bir şekilde gelemiyor olabilir. Yani bir kronik böbrek yetersizliği veya karaciğer hasarı varsa buna da dikkat etmek lazım. Onu tabii daha fazla hani e, mutlaka doktorunuza gittiğiniz zaman o zaten irdeleyecektir. İşte kanda A L T, A S T, G G T gibi karaciğer enzimlerini, karaciğer fonksiyonunu gösteren e, testleri yapacaktır. Böbrek için kreatinin düzeylerine belki bakacaktır. Ve tabii organ yetmezliği demişken bağırsaklarda da bir probleminiz varsa bu da aldığınız D vitamininin emilimini bozup kanda yükselmesini engelleyecektir. Kronik ishal durumları mesela olabilir. İnflamatuar bağırsak hastalıkları olabilir. Bunların işte emilim bozukluğu, çölyak hastalığı olabilir. Bu tür durumlarda da e, maalesef D vitamini çok hızlı yükselemeyecektir. O yüzden ileri durumlarda da zaten kas içi D vitamini enjeksiyonlarını öneriyoruz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.